Çima te ez bir kirim, be heval be yar kirim. Ez berdam çolu çiya, zalim te ez dil kirim.
Serhat Yalvaç.
Ulan, ulan nasıl unuttun beni be? Nasıl unuttun zalim? Nasıl bakışlarını çektin üzerimden seni seviyorum derken? Söylesene nasıl başkasına yar oldun? Daha elinin sıcaklığı yüzümdeyken, daha seni derken bu yürek nasıl seviyorum dedin başkasına? Yalan mıydı her şeyin, sahte miydi ölürüm deyişlerin? Söyle, söyle vicdansız. Bu muydu sevdan, bu muydu sözlerin, bu muydu, bu muydu yalan aşkın, bu muydu? Nasıl unuttun beni zalim? Nasıl bırakıp gittin öyle vicdansızca? Daha hayallerimiz vardı, tek tek yüreğimizde sakladığımız, daha yolumuz vardı, kenarlarına papatyalara ektiğimiz. Söylesene nasıl bir başkasına yar oldun? Daha şiirlerimiz vardı, mısralarına sevdamızı serptiğimiz şarkılarımız vardı. Gece yarısı haykıra haykıra söyleyeceğimiz. Yalan mıydı her şeyin, sahte miydi ölürüm deyişlerin?
Çima te ez bir kirim, beheval beyar kırım.
Söyle, söyle, vicdansız, şerefsiz bu muydu sevdan ulan? Bu muydu sözlerin, bu muydu?
Ez berdam çolu çiya, zalim te ez dil kırım.
Söyle vicdansız, bu muydu?
Çima te ez bir kırım, beheval beyar kırım. Ez berdam çolu çiya, zalim te ez dil kırım.
Şiirlerin Sakın tek bir kelime dahi edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen, sakın.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez. Şiirlerin prensi. Herkes öldürdü diye ölmez.